Merhaba, ben Emir Çerman. Dört yıldır yurt dışında yaşarken birden fazla kültürle tanışma fırsatı buldum. Aynı gezegende yaşıyor ama aynı ortak dili konuşuyoruz. Müzik. Dün doksan ayrı ülkeden doksan müzisyen bir araya gelip dünya barışı için Dünya Marşı'nı yazdılar. Bugün ise onlar Van için bir araya geldiler. Lütfen sizler de yüreklerinizle dinleyin ve yardıma ihtiyacı olanlardan desteklerinizi esirgemeyin.
Uno para todos y todos para Van.
Un pour tous et tous pour Van.
Uno per tutti, tutti per Van.
Birimiz hepimiz, hepimiz Van için.
Dağ bizim, maral bizim, avcı burada ne gezer? Bizim eller ne güzel eller, söylesi şirin diller.
Şekerlenir bağlanırsan.
Bizim eller ne güzel eller, söylesin şirin diller, oynasın koca yiğitler, oy bizim eller ne güzel eller.